Merhaba arkadaşlar. Akademi 4D'ye hoş geldiniz. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu dersimizde birinci dereceden eşitsizliklerin özelliklerine devam edeceğiz. Verilen sayıların biri pozitif, biri negatif ise, yani A küçük, X küçük, B, A sayısı negatif, B sayısı pozitif ise x karenin aralığı şu şekilde alınır. X eksi 1 ile 4 aralığında olsun ise x kare ise bir kere eksi 1 ile 4 aralığında 0 var. 0'ın karesi 0'dır. Yani en küçük kare işlemi 0 olabilir. Dolayısıyla 0 küçük eşit x kare. Sonra 4'ün karesini alıyorum 16. Eksi 1'in karesini alıyorum 1. Hangisi daha büyükse sağ tarafa onu yazıyorum. Yani buraya 4'ün karesini 16'yı yazıyorum. Bir başka örnek verecek olursak eksi 3 x 2 aralığı ise yine aynı işlemi yapıyorum. Biri negatif, biri pozitif olduğu için 0 küçük eşit x kare. 2'nin karesi 4, eksi 3'ün karesi 9. O zaman sağ tarafa eksi 3'ün karesini yani 9'u yazıyorum. İkisi de pozitif, ikisi de negatif olursa işlemler şöyle yapılır. X ikisi de pozitif olsun. 2 ile 3 aralığında olsun. X kare ise direkt sayıların kareleri alınır. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9 şeklinde yazılır. İkisi de negatif olursa eksi 3 küçük x küçük eksi 1 ise x karenin aralığı eksi 3'ün karesi 9. O zaman onu sağ tarafa yazıyorum. Eksi 1'in karesi 1, onu da sol tarafa yazıyorum. A gerçel sayıdır. A sayısı eksi 4 ile 3 aralığında olduğuna göre A kare artı 4 ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Öncelikle A kareyi buluyorum. Biri negatif, biri pozitif olduğu için sol taraf 0 olacak. Küçük, eksi 4'ün karesi 16, 3'ün karesi 9. Büyük olan 16 olduğu için sağ tarafa 16'yı yazıyorum. A kare bu şekilde bulunmuş olur. A kare artı 4'ü soruyor. Her tarafa 4 ekliyorum. 0 artı 4'ten 4 gelir. A kare artı 4 gelecek. 16 artı 4'ten 20'ye eşit olacak.
4 dahil, 20 dahil değil. Aradaki tam sayıları soruyor. O zaman 20'den 4'ü çıkarıyorum. Eşittir 16'ya eşit olur. Arada 16 tane tam sayı vardır. X ve Y reel sayılardır. X eksi 5 ile 3 aralığında, Y eksi 4 ile eksi 1 aralığında olduğuna göre x kare eksi 3y kare farkının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Önce x kareyi buluyorum. Biri negatif, biri pozitif. 0 ile eksi 5'in karesi 25, 3'ün karesi 9, 0 ile 25 aralığında olur. Sonra y kareyi buluyorum. Y kare ikisi de negatif olduğu için karelerini alacağım. Büyükle küçüğünü yazmış olacağım. Eksi 4'ün karesi 16, eksi 1'in karesi 1. Y kare buna eşit. Ama benden eksi 3y kareyi istiyor. O zaman eksi 3 ile çarpmış olalım. Eksi 3 ile çarparsak eşitsizlik yön değiştirir. Eksi 3 büyük eksi 3y kare büyük eksi 48 şeklinde bulunur. Bunları alt alta yazdığımızda 0 küçük eşit x kare küçük 25. Eksi 48 küçük eksi 3y kare küçük eksi 3 şeklinde yazılır. Taraf tarafa topladığımızda eksi 48 küçük eşit küçük, o zaman küçük yazılacak. X kare eksi 3y kare küçük 22 şeklinde yazılır. En küçük tam sayıdan bahsediyor. Eksi 48'den büyük olan en küçük tam sayı eksi 47 olur. X reel sayıdır. Eksi 3 küçük x küçük 2 olduğuna göre x kare eksi 4x ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır? X kare eksi 4 ifadesini vermiş. Eğer ikinci dereceden bir denklem verildiyse bunu mutlaka tam kareye tamamlamanız lazım. X kare eksi 4x. Eksi 4'ün yarısı eksi 2'dir. Demek ki burası x eksi 2'nin karesine tamamlanacak. Buraya artı 4 ilave eder. Eksi 4'ü de şu şekilde yazarsam yine x kare eksi 4x olur. Ama buradan x kare eksi 4x artı 4 kime eşit olacak? X eksi 2'nin karesine eşit olacak. Yanında da eksi 4. Bizim bulmamız gereken ifade bu olacak. Buradan yukarıdaki aralığı yazıyorum. Eksi 3 küçük x küçük 2. Öncelikle x eksi 2'yi buluyorum. Yani her taraftan 2'yi çıkarıyorum. Eksi 5 küçük x eksi 2 küçük 0. Karesini alacağım. Eksi 5'in karesi 25, 0'ın karesi 0. O zaman x eksi 2'nin karesi 0'ı sol tarafa yazıyorum. Sağ tarafa da artı 25'i yazıyorum. Sonra her taraftan 4 çıkaracağım. Burası eksi 4. Burası x eksi 2'nin karesi eksi 4 küçük 21 olur. Son hali eksi 4. Eğer bu işlemi şu şekilde yazarsak burası kime eşit olacak? X kare eksi 4x'e eşit olacak. Küçük 21 olacak. En büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır diyor. En büyük tam sayı değeri 20'dir. Eksi en küçük tam sayı değeri eksi 4'ten büyük olup en küçük tam sayı kimdir burada? Eksi 3'tür. İkisinin farkı artı 23'e eşit olur. X reel sayıdır. Eksi 3 küçük x küçük 5 olduğuna göre x küp artı 10 ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Öncelikle x küpü bulmamız lazım. Tek kuvvetlerde ne yapıyoruz? Direkt küplerini alıyoruz. Eksi 3'ün küpü eksi 27. X küp 5'in küpü 125. Her tarafa 10 ekliyorum. Eksi 17 x küp artı 10 küçük, eğer 10 eklersem 135 olur. Bana en büyük tam sayı değerini soruyor x küp artı 10'un. En büyük tam sayı değeri kime eşit olacaktır? 134'e eşit olur. A eksi 3 ile 1 aralığında, B eksi 2 ile 2 aralığında olduğuna göre A kare artı B küp ifadesinin değeri hangi aralıktadır? A'nın aralığını bulacak olursak A kareden bahsediyor. Biri negatif, biri pozitif. O zaman sol taraf 0 olur. A kare küçük eşit. Eksi 3'ün karesi 9, 1'in karesi 1. O zaman 9'u alıyorum. B küpü bulacak olursak eksi 2'nin küpünü alıyorum. Eksi 8 küçük eşit B küp artı 2'nin küpünü alıyorum. 8 şeklinde olur. Bunları taraf tarafa topluyorum. 0 eksi 8 eksi 8 küçük eşit A kare artı B küp küçük eşit 17 şeklinde yazılır. Aralığı soruyor bize. Eksi 8 17 ikisinde de eşitlik var. O zaman kapalı aralık yani C şıkkı olur.
A ile B aynı işaretli reel sayılar olmak üzere A küçük B ise eğer bunları çarpmaya göre terslerini alırsak eşitsizlik yön değiştirir. En basit olarak bir örnek verecek olursak 2 3'ten küçüktür. Tersini aldım 1 bölü 2. Tersini aldım 1 bölü 3. Hangisi daha büyüktür? 1 bölü 2 daha büyüktür. Yani eşitsizlik yön değiştirir. 1 bölü 5 küçük 3 bölü x eksi 1 küçük eşit 1 bölü 3. Eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? 1 bölü 5 pozitif bir sayı, 1 bölü 3 pozitif bir sayı. Aradaki sayının da pozitif olması gerekir. O zaman bütün ifadeleri çarpmaya göre tersini alıyorum. Yani 5 olur. Eşitsizlik yön değiştirir. X eksi 1 bölü 3 olur. Büyük eşit olur. Eşittir 3 olur. Her tarafı 3 ile çarpıyorum. 15 olur. Büyük x eksi 1 olur. Büyük eşit 9 olur. Her tarafa 1 ekliyorum. 16 büyük x büyük eşit 10 olur. Yani x sayısı 10 ile 16 arasında olur. Kaç farklı tam sayı değeri var? Birinde eşitlik var, birinde yok. O zaman 16'dan 10'u çıkarıyorum. Yani 6 tane tam sayı var. A ve B birer gerçek sayıdır. A 1 ile 3 aralığında, B 2 ile 6 arasında olduğuna göre A artı B bölü A çarpı B ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada hemen şunu yapıyoruz. A artı B bulunur. Sonra A çarpı B bulunur. İkisi bölünür. Ama eşitsizliklerde taraf tarafa bölme işlemi yoktur. O zaman şu ifadeyi ayırıyoruz. Burası A bölü A çarpı B artı B bölü A çarpı B. Yani buranın karşılığı ne olacak? A'lar gider. Burada 1 kalır. B'ler gider. Burada 1 kalır. Yani 1 bölü B ile 1 bölü A'nın toplamını soruyor bize. O zaman bunları çarpmaya göre terslerini yazıyorum. 1'in tersini aldım. Yine 1 olur. Ama eşitsizlik yön değiştirecek. 1 bölü A büyük 1 bölü 3. Aynı şekilde B'de de 2'nin tersi 1 bölü 2 büyük eşit 1 bölü B büyük 1 bölü 6. Evet, bunları düzgün bir şekilde yazacak olursak 1 bölü A 1 bölü 3 ile 1 aralığındaymış. 1 bölü B ise 1 bölü 6, 1 bölü 2 aralığında olur. Taraf tarafa topladığımızda 1 bölü 3 ile 1 bölü 6'yı toplayacağım. 1 bölü 3'ün paydasını 2 ile genişletirsem 2 bölü 6 olur. O zaman burası 3 bölü 6'ya eşit olur. Küçük 1 bölü A artı 1 bölü B küçük eşit 1 ile 1 bölü 2'yi toplarsam 3 bölü 2'ye eşit olur. Alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Alabileceği en büyük değer 3 bölü 2'ye eşit olur. Evet, burada tam sayı demiyor. Dikkatli olacağız. Alabileceği en büyük değer eşitlik olduğu zaman genelde sorulur. Dolayısıyla 3 bölü 2'ye eşit olur. X reel sayı olmak üzere eğer x kare küçük x olursa x sayısı 0 ile 1 aralığındadır. Ya da x sayısını 0 ile 1 aralığında verirse o zaman x kare neden küçüktür? X'den küçüktür. M bir reel sayıdır. M kare küçük m olduğuna göre 4m eksi 1 bölü 2 ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bir kere m kare küçük m dediğine göre m'nin 0 ile 1 aralığında olduğunu yazıyoruz. Bana 4m eksi 1 bölü 2'yi soruyor. Sırayla işlemlerini uyguluyorum. Önce 4m'yi buluyorum. Yani 4 ile çarpıyorum. 0 küçük 4m küçük 4. Sonra her taraftan 1 çıkarıyorum. Eksi 1 küçük 4m eksi 1 küçük 3. Sonra her tarafı 2'ye bölüyorum. Eksi 1 bölü 2, 4m eksi 1 bölü 2 küçük 3 bölü 2. Bu arada diyor kaç tane tam sayı vardır diyor. Eksi 1 bölü 2'den büyük olup tam sayı olan kim vardır? 0 vardır. 3 bölü 2 1,5 olduğuna göre 1 de vardır. O zaman 2 tane tam sayı vardır. X ve Y birer gerçel sayı ve eksi 1 küçük y küçük 0 küçük x olduğuna göre 3 tane öncül verilmiş, ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Evet, birinci öncülden başlayalım. X ile y'nin toplamı sıfırdan büyüktür.
Doğru olabilir mi? Olabilir. Mesela y sayısına eksi 0,10'da 5 veririm. X sayısına 10 veririm. O zaman bu sıfırdan büyük olur. Ama y sayısına eksi 0,5 veririm. X sayısına tam sayı vermek zorunda değilim. 0,1 veririm. Bu ikisinin toplamı negatif sayı olur. Dolayısıyla birinci öncül her zaman doğru değildir. İkinci öncüle bakacak olursak x eksi y 1'den büyükmüş. X sayısına 0,1 vermiştim az önce. Y sayısına da eksi 0,5 verdim. Bu ikisinin farkını aldım. 0,1 eksi eksi 0,5 bu sayı 1'den büyük değildir. Dolayısıyla ikinci öncül yanlıştır. Üçüncüyü de kontrol edelim. Üçüncüde söylenen ifade şu. X ile y artı 1 çarpılacak. Şimdi x sayısı sıfırdan büyük bir sayı. Bir de yanında y artı 1 var. Y artı 1'i bulmam lazım. Eksi 1 y küçük 0. Yani y'nin aralığı eksi 1 ile 0 aralığı. Her tarafa 1 eklersem 0 y artı 1 küçük 1. Y artı 1'in aralığı da 0 ile 1 aralığında, yani pozitif sayı oldu. X pozitif bir sayıydı. Y artı 1 de pozitif sayı oldu. İkisinin çarpımı nedir? Sıfırdan büyük. Cevabımız yalnız 3 olur. X, Y, Z negatif reel sayılar olmak üzere x artı y bölü 11, x artı z bölü 13, y artı z bölü 15 birbirine eşit olduğuna göre x, y ve y sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Negatif reel sayılardan bahsetmiş. Mesela burasını biz eksi 1'e eşitleyelim. Oranlar birbirine eşitse eksi 1'e eşit olabilir. Buradan x artı y'nin toplamı eksi 11 olur. X artı z'nin toplamı eksi 13 olur. Y artı z'nin toplamı eksi 15 olur. Şu ikisini kıyaslayalım. İkisinde de ortak x, y ve z'ler farklı. Eksi 11, eksi 13. Buradaki sıralamayı kim belirleyecek? Y ile Z. Çünkü x'ler ortak. Hangisi daha küçüktür? Şuradaki ifadeye göre. Yani Z, Y'den küçüktür.
İkinci olarak ikinci ile üçüncüyü kıyaslayalım. Kimler ortak? Z'ler ortak. O zaman X ile Y'yi kıyaslamış olacağız. Eksi 15 daha küçük olduğuna göre Y sayısı X'ten küçüktür. Evet, Y sayısı X'ten küçük, Z sayısı da Y'den küçük. Sıralama olmuş mudur? Evet, o zaman Y'yi ortaya yazıyorum. Y sayısı X'ten küçük. Z sayısı da Y'den küçük olduğuna göre demek ki en küçük kim olacak? Z olacak. Eğer burada sıralama bitmezse o zaman birinci ile üçüncüyü de kıyas yapabilirsiniz. Buradan kıyasladığınız zaman kimler ortak birinci ile üçüncüde? Y'ler ortak. O zaman X ile Z arasındaki bağıntıyı bulmuş oluyoruz. Buradan da kim küçük olacak? Z sayısı X'ten küçük olur. A büyük 0, B büyük 0, C büyük 0 ve A çarpı B bölü 4 eşittir. B çarpı C bölü 6 eşittir. A çarpı C bölü 12 olduğuna göre A, B, C sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Burada da sayılar pozitif. O zaman buna da eşittir 1 diyelim. Ve buradan A çarpı B 4'e eşit. B çarpı C 6'ya eşit. A çarpı C de 12'ye eşit olur. Yine aynı şekilde kıyas yaparak bulacağız. Birinci ile ikinciyi karşılaştıralım. Kimler ortak? B'ler ortak. Yani sıralama A ve C'ye göre. 4 mü büyük, 6 mı büyük? 6 daha büyük. O zaman C de A'dan daha büyük olacaktır. İkinci olarak ikinci ile üçüncüyü kıyaslayalım. Kimler ortak? C'ler. B ile A kıyaslanacak. 12 daha büyük olduğu için A sayısı kimden büyük olacak? B'den büyük olacak. C A'dan büyük, A ise B'den büyük. O zaman C büyük, A, o da büyük, B şeklinde olur. Büyükten küçüğe doğru sıralamış olduk. Bir üretici A liraya ürettiği bir ürünü B eşittir 10A eksi 342 bağıntısına göre B liraya satmaktadır. A'nın bir tam sayı olduğu bilindiğine göre üreticinin kâra geçmesi için ürünün maliyeti en az kaç lira olmalıdır? Maliyeti A, satışı B eşittir 10 tane A eksi 342'ymiş. Bir üründe kâra geçilebilmesi için satış fiyatının maliyetten daha büyük olması lazım. Satış fiyatı B, O zaman onu A cinsinden yazıyorum. 10 tane A eksi 342 büyük A şeklinde yazılır. A'yı sol tarafa atarsam 9 tane A eksi 342'yi sağ tarafa atarsam artı 342. Her iki tarafı 9'a bölersem buradan A büyük 342'yi 9'a bölersem 360 olsa 40 olur. Demek ki 18 geri geleceğim. Yani 2 geri geleceğim. O da kaça eşit olacak? 38'e eşit olacak. A büyük 38 olur. Tam sayı olduğu bilindiğine göre A'nın en az kaç olması gerekir kâra geçmesi için? 39 lira olması gerekir. A ve B tam sayıları 1 küçük a küçük b eksi a küçük 5 eşitsizliğini sağlamaktadır. Buna göre B'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Evet, 1 ile 5 aralığında bir eşitsizlik verilmiş. A en küçük kaç olabilir tam sayı olduğuna göre? 2 olur. O zaman B eksi A ne olabilir? 3 olabilir ve 4 olabilir. A 3 olursa o zaman B eksi A kim olabilir? Sadece 4 olabilir. Başka alternatifimiz yok. O zaman bunları yazalım. Birincisini yazalım. 1 küçük 2 küçük B. A yerine 2 yazıyorum. B eksi 2 küçük 5. Buradan B eksi 2 3 olabilir demiştik. Ve buradan B'nin değeri 5 olur. B eksi 2 4 olabilir. Buradan B'nin değeri 6'ya eşit olabilir. İkinci işlemde ise 1 küçük 3 küçük B eksi 3 küçük 5. Buradan ise B eksi 3 sadece 4'e eşit olur ve buradan B'nin değeri de 7'ye eşit olur. B'nin alabileceği değerler toplamını soruyor bize. 6, 5, 11, 7 daha 18'e eşit olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.